Beni memnun eden şu, hani birçok konuda, siyasi konuda eleştirdiğim partim bu konuda oldukça planlı programlı davrandı. En başından itibaren. İlk yardımlar hep CHP'li belediyeler tarafından bölgeye ulaştırıldı. Şimdi de ciddi ciddi yani oradaki konteyner kentleri nasıl kurarız, o şehirlerin yeniden planlanmasını nasıl sağlarız, altyapısını nasıl düzeltiriz, su olmayan bölgelere nasıl su verebiliriz diye gerçekten çalışan sadece bu belediyeler diyebilirim, açık olarak söylüyorum. Maalesef burada hükümet sadece genel merkez açısından değil, AFAD yönetimi açısından değil, yerel yönetimlerin koordinasyonu açısından da sınıfta kaldı. Hatırlar mısınız arkadaşlar? Gölyaka'da bir deprem oldu 5.9 büyüklüğünde. Süleyman Soylu, Sayın İçişleri Bakanı 4 gün burada kaldı. Etraf bakan da oldu, bir tane ev yıkılmıştı. Bak işte biz deprem olarak nasıl koşuyoruz dedi. Hepsi. Sosyal medyamda yayınladım. Daha 4 ay önce devlet nerede sorusunu kimse sormayacak artık diyordu. 4 gün ortaya çıkmadı. Kayboldu. Ve sanki bu işlerin bir sorumlusu yokmuş gibi hareket ediyor insanlar. Hayretle izliyorum. 15 gün olmuş. 15 gün olmuş. Orada tutuklanan birkaç tane müteahhit var. Ama onun dışında burada ihmali olan yerel yöneticiler elini kolunu sallayarak dolaşıyor. AFAD'ın başkanı piyasada yok. Kızılay'ın ne yaptığı belli değil. AFAD'ın bağlı olduğu İçişleri Bakanı da hiç böyle demokrasilere uygun şekilde, hani başarısız olunca bir istifa müessesesi vardır ya, bir özür dilersin toplumdan, istifa edersin. Ne AFAD Başkanı ne onun bağlı olduğu bakan sanki böyle onların hiçbir sorumluluğu yokmuş gibi rahat bir şekilde hareket ediyor. Bir de sağa sola hakaretler yağdırıyor. Ben bunu anlamakta güçlük çekiyorum. Yani bu nasıl bir yüzsüzlüktür onu da çözemedim. O yüzden başta İçişleri Bakanı olmak üzere AFAD Başkanı'nı da ben istifaya davet ediyorum. Başarısız oldunuz kardeşim. Edemiyorsunuz koordine. Hala edemiyorsunuz.